Bu nasıl bir itemmiş lan? Böyle çık lan bir. Bu ne oğlum? yüz elli üç atak oğlum, bu dokuz İ B'den fazla hata var lan bunun. yüz kırk bir hata var. Oha. Neymiş lan bu bov? dokuz İ B'den on iki atak fazla. Korsan sunucum burası. Baba millette hep değişik itemler var baksana. Canlar çarda dokuz krowaz set var. Ayaklık sekiz kro. S üç, Kok üç, S S A Dextra iki, Iron Belt artı üç, Ararat üç, Taarruz üç, Akara A O D üç, Akara Elf Belt üç, Rep on iki, Khanjar, Dual sekiz, Moonlight. Şurada bir tane Kok üç var, bir de C S sıfır var. Bir de bu neymiş? Pontus Belt artı iki var burada. Bankaya baksana bir diyor. Bankada yoktur herhalde ya. Yok dedi ya. Üf, D K S, M K S var baksana. Bankada üç G B var, I B X'ler var, M P Rek'ler var. D. Nasıl lan? Oha. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu çarda oynayayım beş tane S T R veririm. Yemin ediyorum veririm. Bu neymiş lan? Çarın üzerinden bir yer açalım. Şunları bir V I P'ye koyalım. Ha, zaten V I P'de varmış bunlardan. Oha bunlar ne lan? yüzde otuz beş. Oo. Şunlara bassam var ya ölümsüz gibi gezersin ha C D'de, yemin ediyorum. Aha bunlar da bin dört yüz kırk can. A P kaç oldu kanka? Çarın full A P'si dört bin altı yüz elli. Anti ile dört bin iki yüz altmış altı. Jamadar'la. Dual Dagger olsa A P beş K görecek ama. Bunların hepsi bir parti herhalde komple ya. O da gitti. Dön bir tane sık adama, daha koşuyorsun. Dön bir tane ok sık dön. İnanmıyorsun ki abi. Tepeden bir küçük bir atmayı bırakın ya. Aha. Ne oldu? Elin gate'e mi düştü? He? Ne oldu?
Bizim Priest'in ağzına sıçtılar. Zaten Zero'da şu anda bir milyon ne bir milyon yüz var. Adam güzel kör attı ya. Ben yine o buga götüme gidiyor da. Yak ne varsa. Aa, kafamıza bir yerden tur yedik. Oğlum oha lan, aynı anda kaç adam vuruyor? Gel buraya gel, vişne karpuzu. En sevdiğim mage bu benim bugün burada. Vallahi tek yiyor bu. Bizi de Allah yarattı hayvan herif. Ne oluyor kanka, manamı çekiyorsun kurban olayım.
First kill.
Oğlum adam destanda bowl'da dispek kovalıyor. Oturduğum yer aynıydı, suratlar değişti. Bitti mi?
Multi kill.
Oğlum adamlar Bifrost taşını kesiyorlar lan. Ayık olun.
Diamond kill.
Ayın birine kadar Twitch September bonusu var ya. Her gelen abonelikte.
Emerald kill.
Her gelen abonelikte jackpot patlatıyor maşallah Twitch. Benim o rival nereye gitti ya? Oğlum adamda bir şey patladı, adamı vurabildim lan ben. Nasıl oldu lan o? Vuramıyor biliyorum da. Bu adam beni kesti. Biraz daha canımı doldurmuyor, öldü, öldü şimdi. Onu satayım. Ne vurdu lan o? Bizi gördük ya. Adam bizi gördü ne olur.
Elinde benim boğumdan var ha. Bu boğumdan ama bende de var ha. Bak vallahi bende de var aynısı bak. Bak takayım. Bak ondaki de aynı bendeki de var, görüyor musun? Bırakın lan benim ırkımdaki adamı. Oğlum buradakiler sekiz yüz def basınca daha çok damage yiyor. Nasıl bir şey bu ama? Atmayın lan onka. Adamsın. O adamı onka atmak varken bana geldin o malisi attın ya. Lan gidersin magen dönecek staff'la benim malisi kesecek ama. Sen benim adamımı niye kovalıyorsun lan azap? Ben ne ara yirmi dokuz bitecek, ne ara otuzdan gün almaya başlayacağım ben hiç bilmiyorum ki. Birden ömürden gidiyorum moruk.
Legend kill.
Aa sonunda bir tane culluk adam buldum ama.
Legend kill.
Lan be onu da kesemedik ki. Lan öl lan.